وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Bir mübarek amaç ve maksat uğruna burada toplandık. Kabe'nin şubesi dediğimiz şu caminin, mescidin açılışını yapıyoruz ya Rabbel Alemin. Hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Rızana muvafık ibadetlere vesile olacak bir cami olarak devam etmesini, kıyamete kadar baki olmasını senden niyaz ediyoruz. İcabet eyle Allah'ım. Şu caminin yapılmasında emeği olan, hissesi olan, gayret vermiş, gayret göstermiş, maddi ve manevi olarak katkı vermiş bütün kardeşlerimizi her iki cihanda aziz eyle. Cümlesinden razı ol ya Rabbel Alemin.
Bu camide emeği geçen herkese, katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum. Bugünü gösterdi bize Allah. 1,5 senede bitirdik camimizi. Bugün de açılışını yaptık. Hayırlısıyla yıllarca kullanılır inşallah. Herkese hayırlı olsun. Bugünü gibi korunmasını istiyorum caminin sadece. İstediğim sadece bu.
İnanamayacağınızı, inanmakta zorlanacağınızı biliriz. Hocam ne yapacağız? Çare bu insanlar böyle utanırdı. Böyle bir soruyla muhatap olduğunda konuyu değiştirirdi, kaçardı, araya.